Ne oldu? Ne, neye bağırıyoruz? Bir şey söyleyeceğim sana. Niye bağırıyoruz? Ha? Niye bağırıyoruz? Ha? Ne var burada? Ha, geldin. Evet, evet. Ha? Geldin. Ne var? Sus! Sus! Ne, ne diyorum ben böyle bağırdığın zaman? Dışarıda bağırıyorsun, içeride bağırıyorsun. En azından dışarıda bağır diyor muyum? He? Diyor muyum? Madem bağırıyorsun dışarıda bağır diyor muyum ben? He? He? Bu ne? He? İçeri gireceğim ya. Ne var içeride? İçeride ne var? Allah aşkına içeride ne var? He? Ne var içeride? He? Çapaklı. Daha çapağını bile silemedim daha. He? Kontrol. Bugün de kontrol memurumuz Makbule. İyi mi? Sus! Bak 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 bak. Heh, hep yaramazlık, hep yaramazlık. Ne olacak şimdi? Heh? Bu yaramazlıklar ne? Bu yaramazlıklar ne? Hiç yapmadı da şimdi taşınıyoruz diye böyle yapıyorlar. Ben bunları yaptırmıyorum normalde. Heh? Şimdi taşınıyoruz diye biraz şey şımarabiliyorlar yani. Son zamanlarını e, dilimle geçirdikleri için ondan sonra bırakıyorum. Sen oralara çıkabilir miydin? Uzun uzun bak bak. Uzun uzun hem de. Ha, sen acaba oralara çıkabilir miydin? Bak hoplamaya bak, şımarıklığı gördünüz mü? Nasıl şımarık bir atlamaydı öyle. Ha. Yok baba burada. Yok baba burada. Her yeri karıştırdın yahu. Ha? Her yere pate attın. Olur mu böyle? Ha? Göndereyim mi seni? Hadi çık bakayım o zaman. Çık. Çık hadi bakayım. Çık. Haydi yallah. <laughs> Hiçbir şey yokmuş değil mi anneciğim şeyde? Mutfakta. Ha? Mutfakta bir şey yokmuş. Boşu boşuna geldi benim o kızım. Ha? Şapaklı Makbule. Ha? Tipe bak. Hmm, çok tatlıymış o. Evet. Çok çok konuştu. Çok çenesi düştü bugün. Değil mi anneciğim? Her lafıma bir laf. Her lafıma bir laf. Olmaz ki böyle. Ee, fırıldağa bakmayacağız mı? Bu da bak. Bu da bak. He. Merhaba. Sana da merhaba. Heh.
Sana da merhaba, bana da merhaba. Heh. Ne yapıyorsun? Ha? Minnoş sokağa çıktın ama Minnoş sokak tam kıvamında değil hala. İyi mi? Hala kıvamında değil. Mart ayında kısa kollu geziyorduk, şimdi yine kısa kolluyuz ama soğuk. Yani. Evet. Evet. Bunları kontrol. Heh. Açmamışız şeyleri, açalım bakalım. Heh. Evet. Ha, geliyor. Evet. Bir tane kız çocuğu geliyor. Evet. Niye geçeceksin oraya? Niye geçeceksin oraya? Ne var orada? Ha? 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 Kaçıyor bak bak. Kaçıyor. Niye kaçıyorsun anne? Ha? Hı? Ha? Daha bir şey e, söylemedi Fırıldak sana. Niye kaçıyorsun? Gölgesinden kaçıyor çocuğun. İyi mi? Ha? Ha. Şimdi suyun yeri değişti. Ee, şey, e, Mamikhane'deki su buraya geldi. Diğer su da burada. Bazı şeylerin yeri değil. Bak bak bak, suçüstü yakaladım. Bak bak bak, suçüstü yakaladım. Görüyor musunuz he? Evet. Kız Makbule. Kız Makbule. Kız suçüstü yakaladım ya seni. He? Ne olacak şimdi? He? Ne yapıyorsunuz siz burada? He? Yaramazlıklar yapıldı. Ha? Sakinleştik mi anneciğim? Ha? Yaramazlıklar yapıldı. Onların yaramazlıkları yaramazlık değil. Bize ne kadar şey geliyor onlar. Ne kadar tatlı geliyor onlar bize. Oy çok tatlı bu. Anne. Aa, aa, düşüyordum ne? <laughs> Az daha düşüyordum seni çekeceğim diye. He? Keşke yaramazlık yapsanız. Bayılıyorum ben onların yaramazlıklarına. He? Onlar onların zekalarını belli ediyor. Tabii. Ben çok seviyorum sizin yaramazlıklarınızı yahu. Tipe bak. Tipe bak. Sakinleştiniz mi anneciğim? He? Gel bakayım. Gel bakayım annelerin ballısı. Annesinin ballısı. He? Bu annenin ballısı, bu annenin kama. Evet, bu da kamak. Evet. Evet anneciğim. Oy benim tatlı kızım. Koltukları tırmaladı. Ondan sonracığıma Bu da minnoş sokağa çıktı. Minnoş sokağı bir tuhaf etti. Heh. Akşam onu şey tırmalarken düşürdü değil mi? İlk defa düşürdü. Çünkü orası biraz e, dar geldi ona. Pat diye düşürdü değil mi? Heh. Mamik bitti mi Mamik? Heh? Mamik bitti mi? Heh? Mamik bitti mi diyorum sana? Heh? <laughs> Bunlar böyle işte. Biz işlerimize devam ediyoruz evde. Onlar da böyle oyalanıyorlar. Her yeri kum yapmışlar bakın. Her yer kum. Olsun, anne temizler. İşine. <laughs> İşine annenin yahu. Zaten boş. Ondan sonra bari bizim temizliğimizi yapsın değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Yaparım, yapar, yapar. Gerçekten işimle benim. Heh. Burada da fırıldağa laf soktum. <laughs> Fırıldak işim ne benim, yaparım, ne yapayım? He, bir işim yok. Ha. Evet. Evet. Bizden bugün bu kadar.
Nokta beş Deksametazon beş artıramayan ki.
Ondan sonracığıma bize destek olmaya videolarımızda devam ederseniz çok sevinirim. Seviniriz daha doğrusu. Her zaman e, yani e, de, e, destek olursanız seviniriz yani. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün bu kadar. Gül bakayım. Bak böyle bir gül. Bir gül bakayım. Evet, gördünüz mü benim kızım güldü. Evet güldü. Bak Fırıldak sen de bir gül. Tabii gülerek kapatalım. Gel. Diyor ki Karadeniz uşağı gülmez diyor. Mert olur, sert olur diyor. Gül bakayım. Ha, güldün ya. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.